Salih Tuna, kafayı onlara mı takalım? İran İslam Devrimi bin dokuz yüz yetmiş dokuzda gerçekleştiğinde sömürge aydınlarımız pek sevinmişlerdi. Şaştınız mı? Şaşmayın. Devrim yanlısı oldukları için değil. Tam aksine devrimden de Hümeyni'den de nefret ediyorlardı. Hatta devrim Türkiye'ye sıçramasın diye azami önlem alınmasını istiyorlardı. Önlem ne ki? İran'ı şeytanlaştırmak için matine suare faaliyet gösteriyorlardı. Bunda da epey başarılı olmuşlardı. Mesela Uğur Mumcu katledilir katledilmez Mollalar İran'a sloganlar atılması mahut faaliyetlerin ürünleri arasındaydı. Hülasa Şah'ın hüküm ferma olduğu dönemde İran diye bir problemleri yoktu. Ne zaman ki İran devrim yaparak A B D'nin kontrolünden çıktı, düşman kesildiler. Diyeceksiniz ki madem öyle devrime neden sevinsinler? Çünkü A B D ileri karakolu mesabesindeki Şah dönemi İran'ı kaybedince Türkiye'nin değerinin artacağını düşünmüşlerdi. Hiç unutmam. Soğuk Savaş sona erdiğinde de NATO üyesi olmamızdan kaynaklanan değerimizi kaybedeceğiz şeklinde panik yapan arkadaşlarını merak etmeyin, İran'a karşı kullanılma değerimiz var yollu teselli etmişlerdi. İş bu sömürge aydınlarına göre devrim sonucunda İran'ın terk ettiği A B D jandarmalığı görevi de bize kalacaktı. Böylece A B D'nin gözüne iyi girecek, ne kadar kıymetli olduğumuzu kanıtlayacaktık. Ne kadar onursuzca değil mi? Düşünsenize, esir kampından özgür ruhlu biri zincirlerini kırıp kaçıyor. Diğer esirler kaçan arkadaşlarının sayesinde efendilerinin gözünde kazanacakları değerin peşine düşüyorlar. Bunun için de özgürlük yolunu tercih eden arkadaşlarına karşı düşman kesiliyorlar. Zilletin sonu yoktur. Türkiye'ye A B D çıkarları uğruna Rusya'yı dengeleme görevi biçmek de zilletten beri değildir. Biliyorum, dış ilişkiler doğası itibariyle pragmatiktir. Fazla ilke kaldırmaz. Belirleyici olan karşılıklı çıkar ilişkisidir. Yine biliyorum, zilletten uzak durmak gerek. Ama dış ilişkilerde romantizme yer yoktur. Lakin asıl romantik olan Türkiye'nin parçalanmayı göze almadan A B D'nin gözüne girme şansının artık kalmadığını görmemektir. A B D ile sorunlu olan ülkelere gelince salim arkadaşlar kaptırıp gidiyorlar. İran mı dediniz? Hep sırtımızdan hançerlemiştir. Çin mi dediniz? Doğu Türkistanlı kardeşlerimize yaptıklarını affedemeyiz. Rusya mı dediniz? Moskov mezalimini unutamayız. Ne yapalım peki? Birkaç gün evvel P K K ile uçak savar ve zırhlı muharebe araçlarıyla Kamışlı'da tatbikat yapan ve K K T C'de yol yapımına müdahale eden B M Barış Gücü askerlerini arkalarcasına donanmasını Limasol'a gönderen A B D dururken K K T C'yi kınayacak B M G K tasarısını veto eden Rusya'ya mı kafayı takalım?